Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün um, videoya böyle başlıyorum, görüyorsunuz. Oyuncakları topluyorum. Her yerde oyuncak. Gerçekten her yerden çıkıyorlar. Evet, bugün kahvaltıya anneme gideceğim. Um, yengem ve annesi de oradaymış. Şu anda beni bekliyorlar. O yüzden acele etmem lazım biraz. Um, hemen um, dişlerimi falan fırçalayayım. Sonra Ayaz'ı getirip evden çıkacağım. Banyoda ışık o kadar kötü ki kusura bakmayın ama. Hani şöyle birazcık fresh gözükeyim diye bir şeyler yaptım. Saçıma ne yapacağım bilmiyorum. Şu an hiç zamanım yok. Düzleştirmeye ya da bir şey yapmaya. O yüzden kuru şampuan süreceğim birazcık. Ben bunu kullanıyorum ve çok da memnunum. Böyle bağlayayım biraz.
Evet, ben hazırım. Şöyle saçlarımı biraz bağladım üstten. <laughs> Şimdi hemen Ayaz'ı giydireceğim. Ondan sonra da evden çıkabiliriz.
Senin ay, Ayliz'in. Birisi Ayliz'in. Birisi senin. Şimdi seni rahat bırakmaz Ayliz'in. Annem ona da aldı bir tane, şunu alayım mı? Senin. Sen de seviyorsun ya. İkisinde de oynarsınız işte canım. Senin benim yok. Kardeşler arasında. Kime?
Mis gibi çay.
Bak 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 bak.
Oo.
Şeyin içine. Erkek kuzenlerden daha iyiymiş örnek. Hani kadınlar da verebiliyor ama doktora söyleyeyim.
Komik mi?
Çıksa burada versin. Önce kan ileri araştırır, araştırır.
O ne? Maymun.
Ondan sonra bak onlar uyumlu olmazsa senin, senin Kürşat'ın kanı da hazır olsun. Aleykümselam. Onlar da selamlar sana. Hadi bak.
Ne haber?
Öyle yani. Onları düşünme. Takma kafana kendine.
Benim annem ya. Ne oldu? Gel gel benim annem gel.
Evet, Ayaz uyudu şu anda. Biz de oturuyoruz. Hello. Abim TikTok izliyor. <laughs> Seni çekeyim Asi. <laughs> Yiyeceğim seni. Ayliz de böyle Ayaz'ın yanında. <laughs> Merak ediyor. Evet, biz evimize geldik ve gördüğünüz gibi hemen temizliğe giriştim. Ortalığı biraz toparlamaya başladım. Sizler için de çekmek istedim. O yüzden size iyi seyirler diliyorum.
Nereye gideceksin sen? Gezmeye mi gideceksin? <laughs> Gidiyor bile. Gel ceketini giydirelim gel. Evet, ben işlerimi bitirdim. Yani çoğu şey yaptım. Um, şimdi üstümü değiştim ve um, görümcemlere gidiyoruz. Şimdiden çıkıyoruz. Görüşürüz. Ayaz'ın ayakkabılarını görüyor musunuz? <laughs> Ayakkabılarını çok seviyor. Ayaz, ayakkabılarına bak annem. Çok güzel değil mi? Gökay. <laughs> Ayaz. Ayaz'ı mı çağırıyorsun sen? Heh. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Gökay'ın saçları ne öyle? Hoş bulduk.
Evet.
Krokodil odamda.
Dur Ayaz'a vurma.
Yukarı dikkat et ha.
<laughs> Evet, Tuğba bana doğum günü hediyesi almış. Teşekkür ederim şimdiden. Diyor ki bir ay sonra benim doğum günüm olduğu için aldım diyor.
Oo.
Duydun mu Liva? Hadi açalım. Aç Liva gel.
Tabii.
Hadi aç. Şurayı kapatayım da.
Ben çiğ.
Hey, hayır sen tehlikeli adamsın.
Hı, çek. Çek çek çek.
Kek tepsiyi
Ben
Evet, görüyorsunuz.
Ayaz kalk yap işte.
Bana bu çantayı almışlar.
Sen daha kalıplısın.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Çok beğendim.
Alın şunu altını değiş, o sırada kepçeyi unutur.
Bir bak göster.
Benim derdim kepçe.
Tak böyle.
Kaybol.
Tak. Ha, git bakayım oraya, çekeyim seni.
Kovire. Seni bu köyden kovire.
Ha.
Kaybol.
Çok güzel değil mi? Sür. Ayaz gel.
Aşırmış böyle hani yemiş orayı.
Ayaz gel. Ha, Gökay geldi. Hadi sürsene.
Oğlum ne bu halin ya?
<laughs>
Yuva
Ha, danke.
Evet, Bünyamin'e doğum günü hediyesi geldi.
Ayakkabı.
<laughs> Bünyamin'in doğum günü on altısında.
<laughs> Laf almadı.
Yalnız eniştenle beraber ha.
E tabii.
Anlamıyorum zaten, bana kimse teşekkür etmiyor arkadaş.
Oo, Adidas.
Şimdi deme.
Ayakkabı.
Al sen giyeceksin değil mi?
Hayır.
<laughs>
Benim be git be.
Senin zaten.
Ya sen ne yapıyordun burada? He?
Oo.
Çok güzel değil mi?
Ha.
Biraz.
Dene de ona göre olmazsa değiştir.
Nasıl mutlu oldu? Buna ayakkabı. Bu ayakkabı görsün, tamam.
Tamam.
Bot alacaktım. Annene dedik ki o bot giymez.
Ben giymiyorum ki bot. Beyaz ayakkabısı tamam.
Ben ben giyerim.
Aynen.
Vallahi hoşuma gitti ha.
Anne ben bot giyiyorum.
Gitti mi? Hadi güle güle.
Vallahi çok güzel.
Baba ben bot giyiyorum.
Danke.
Evet, Tuğba şimdi mis gibi yemek yaptı. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi yürü.
Biz evimize geldik. Şu anda saat on ve Ayaz da gelirken yolda uyudu. Onu da yatağına yatırdım şimdi. Yani Ayaz uyuyor. Ben de şimdi yüzümü temizleyeceğim biraz. Yani sileceğim. Ondan sonra direkt pijamalarımı giymek istiyorum. Sonra da zaten film izleyeceğiz. Bünyamin şu an içeride film arıyor. Yani bu kadardı yani bugün. Bayağı yoruldum yine. O zaman videoyu ben kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Super abonati, samo tarikati, лъскави магнати, офле, офле, супер абонати, само тарикати.